İlk dinamik egzersizinde küçük adımlar ile koşarak dizlerimizi yukarıya çekiyoruz. Tüm egzersizler boyunca vücut gerginliğimizi kaybetmiyoruz. İkinci egzersizimizde aynı şekilde ayaklarımızı arkaya çekiyoruz. Sıradaki egzersizimizde yana doğru koşuyoruz ve kollarımız ile yarım daire çiziyoruz. Bir dahaki egzersizimizde yine yan yan koşuyoruz. Fakat bu sefer adımlarımızı bir öne bir arkaya atıyoruz. Gelelim dinamik esnemeye. Öne doğru yürüyoruz ve bir bacağımızı göğsümüze doğru çekiyoruz. Klasik esnemedeki gibi pozisyonu uzun süre değil, sadece kısa bir süre tutuyoruz. Genel olarak esneme hareketlerinde dikkat etmeniz gereken ağrıyı hissetmeden egzersizi yapmak. Şimdi aynı şekilde bir bacağımızı tutup arkaya çekiyoruz. Yürüyecek alanınız yoksa gördüğünüz tüm egzersizleri bir pozisyonda da durup yapabilirsiniz.
Şimdiki egzersizde ağırlığımızı bir bacağımızın üzerine veriyoruz. Sırtımızı düz tutarak öne doğru eğiliyoruz. Bu esnada diğer bacağımızı da sırtımızla düz olacak şekilde havaya kaldırıyoruz. Yaptığımız bu egzersizde öne doğru uzun bir adım atıyoruz. Arka bacağımızda esnemeyi hissedene kadar yere çömeliyoruz. Şimdi bir önceki egzersizi tekrarlıyoruz ve bir rotasyon ekliyoruz. Sağ bacağımız öndeyse sağa doğru, sol bacağımız öndeyse sola doğru dönüyoruz. Bu esnada dizimizi düz tutuyoruz, sağa sola doğru kırmamaya bakıyoruz. Şimdiki egzersizde bir tırtıl gibi ellerimizle öne doğru yürüyoruz. Daha sonra bacaklarımızı düz tutarak öne doğru çekiyoruz.
Bu egzersizde esneme hareketlerinden core bölgemizi çalıştırıyoruz. Karnımızın üzerine yatıp bir akrep gibi bacağımızı yana çeviriyoruz. Şimdi sırtımızın üzerine yatıyoruz. Bacaklarımızı kendimize çekip bir sağa bir sola çeviriyoruz. Bu egzersizimizde yine sırtımızın üzerine yatıyoruz. Bu sefer bacağımızı düz tutarak sağa sola çeviriyoruz. Şimdiki egzersizimizde vücut gerginliğimizi kaybetmeden kalçamızı hareket ettiriyoruz. Kalçamızı yukarıya çektiğimizde başımızla ayaklarımıza bakıyoruz. Kalçamızı indirdiğimizde başımız ile öne doğru bakıyoruz. Bu egzersizimizde şınav pozisyonuna geçiyoruz. Bacaklarımızı akrep gibi bir sağa bir sola atıyoruz. Şimdi yine şınav pozisyonuna geçiyoruz ve kalçamızı bir sağa ve bir de sola oynatıyoruz. Bu esnada ayaklarımızın yerle temasına dikkat ediyoruz. Bir dahaki egzersizimizde yine kalçamızı çalıştırıyoruz. Yere doğru indiğimizde bir bacağımızı yana çekiyoruz. Şimdi aynı şekilde hareket ediyoruz ama bu sefer dizimizi içeriye doğru çeviriyoruz.
Bu egzersizleri isterseniz set olarak veya gördüğünüz gibi hepsini arka arkada yapabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, ısınmada aslında çok zaman kaybediyoruz. Daha güzel ve faydalı ısınma metotları var. Bisiklete binip veya koşu bandına binip orada zaman harcamayın. Tabii ki bunu da yapabilirsiniz ama ben size Dynamic Warm Up ısınmayı tavsiye ediyorum. Evet arkadaşlar, bu Dynamic Warm Up eğitim videosuydu. Umarım faydalı oldu. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Ben Izzet Yüksel. Sevgiler, saygılar.